Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber ekranda gördüğünüz gibi Albay Ruffs çıktı. Gördüğünüz gibi şuradaki Mega'yı açtım. Bu arada şunu da vereyim. Mega'dan 6 yazdı. Ben Sprout'a o diğer aksesuarını istedim bu çalı yenden ama Albay Ruffs geldi. Bence daha güzel. Hızlıca 3 seviye Albay Ruff'ımızı yapıyoruz. 4'müş. Hızlıca maçlara geçelim. Yani mükemmel ya. Bir saniye, kayıttayız değil mi? Hani kayıttaymışız. Bu arada arkadaşlar Mobizen'i kullanmıyorum. Nedenini sormayın. Şöyle al kötü oynarsam kızmayın. Çünkü daha ilk defa Albay Ruffs oynayacağım. Kanka orada biri yoktur. Amacım Albay Ruffs'ı maxlamak. O 100 güç puanını ben Stu için saklıyordum. Doğru, bunu da şöyle atalım. Ama ondan sonra dedim Arda boş ver Stu'yu. Albay Ruffs var burada. Ve bu arada Albay Ruffs bu sezon efsanevi enderlik seviyesinde açıldığı için şu anda efsanevi çıkardım diye sevinebilirim. Dur şunu da şuraya atalım da Faruk doğ sen bir. Sen al şunların hepsini. Ama çok güzel ya. İnanılmaz seri falan atıyor. Bir de benimki 4 seviye. Hohoho. Abi cin eridi gitti. Bu da tek yedi. Bence gayet güzel. Ve evet arkadaşlar, sıradaki elimize geçelim. Yani Albay Ruffs baya baya bir güçlü. Faruk'un içi çıktı. Ben yanıma Yusuf'u aldım. Yusuf dikkat et. Bulaşmayın abi bize ya. Tamamdır, ben şunu şöyle alalım. Tamam, artık daha fazla vuracağım. Tamamdır, birazcık daha rahat takılabiliriz artık. Yusuf'a da şu güçten verebilirsem güzel olur. Tamamdır Yusuf'cum, al sen şu gücü.
Tepeme dörtlük Piper indi. 10'luk Frank. Bakın bakın, neredeyse 10k canlı Frank'i ne kadar hızlı eritiyor. Çok güçlü şu Albay Ruffs ya. Şimdi sen al şunu. Şöyle Colette geliyor. Tamam, Colette'yi aldık. Tamam ya, aldık böyle ya. 13 yük falan dinlemiyor. Bu Albay Ruffs çünkü. Bu arada atışları da şöyle Rico gibi çift lazer atıyor. Şöyle. Ve galiba bu da Rico'nun, bunun atış mekaniği de Rico'nunki gibi ama Rico'nun özelliği de var herhalde. Rico'nun özelliği mermiyi eğer sektirip atarsan daha uzağa gider. Normalde şu tarafa doğru atması gerekiyor. Bayağı bayağı gidiyor aynen. Mesafesi de bayağı uzun. O zaman yorumlara yazın. Rico mu Albay Ruffs mı? Bana göre net Albay Ruffs şu an. Abi ya. Olsun. İkincilik de iyidir. Neyse. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.